Kazım Kurt Başkanlığı'nda toplanan Odunpazarı Belediye Meclisi'nde TOKİ tartışması yaşandı. Biz gelirsek daha iyisini yaparız diyen Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, TOKİ'nin sosyal devlet anlayışından uzaklaştığını söyledi.
Odunpazarı Belediyesi Kasım ayı meclis toplantısı, Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt Başkanlığı'nda gerçekleşti. Toplantıda gündeme gelen on iki madde ilgili komisyonlara gönderildi. Odunpazarı Belediye Başkanı Kazım Kurt, Sayıştay'ın iki bin yirmi dört yılı denetim sonuçlarını belediye meclis üyeleriyle paylaştı. Mecliste gündem dışı söz alan AK Parti Meclis Üyesi Özlem Ünalır, yüzyılın konut projesinden bahsetti.
seksen bir ili kapsayan Türkiye tarihinin en büyük sosyal konut seferberliği başlatılmıştır. Yüzyılın konut projesi ile iki milyon vatandaş sağlam, afetlere dirençli, güvenli ve modern konutlara uygun fiyatlara kavuşacaktır. Ayrıca yapılacak mahalle konaklarında taziye evi, yaşlılar için etkinlik alanı ve kafeterya yer alacak, böylece mahalle kültürü korunacak, sosyal dayanışma güçlenecektir.
Deprem gerçeği karşısında kentsel dönüşümün bir zorunluluk olduğunu belirten Ünalır, belediyelerin de kentsel dönüşümde elinden gelen gayreti göstermesi gerektiğini söyledi.
Bu sebeple depreme dayanıklı konutların inşası için kentsel dönüşümü en hızlı şekilde hayata geçirmek bir zorunluluktur. Kentsel dönüşümü geciktirecek hiçbir gerekçe olmamalıdır. Devletimizin yoğun çabasına ilave olarak vatandaşlarımızın ve özellikle belediyelerin de kentsel dönüşümde elinden gelen gayreti göstermesi gerekmektedir.
AK Parti'den önce Eskişehir'de TOKİ diye bir şey olmadığını söyleyen AK Parti Meclis Üyesi Mehmet Kepez, Eskişehir TOKİ ile bizim dönemimizde tanıştı ifadelerinde bulundu.
Eskişehir TOKİ ile bizim dönemimizde tanıştı. iki bin dört yılında Odunpazarı Belediyesi'ni ve Tepebaşı Belediyesi'ni AK Parti olarak biz aldıktan sonra Eskişehir TOKİ ile tanıştı. Ondan önce de bu ülkede TOKİ vardı. Ondan önce de Eskişehir'de belediyeler vardı. Ondan önce de Türkiye'de hükümetler vardı. Ama Eskişehir'de ne yazık ki TOKİ diye bir şey yoktu. yirmi beş yıldır Büyükşehir'i idare eden Cumhuriyet Halk Partisi. İşte üçüncü dönem veya dördüncü dönem Tepebaşı. Zaten haliniz üçüncü dönem Odunpazarı'ndasınız. Ne kadar konut ürettiniz herkes biliyor.
AK Partili meclis üyelerine yanıt veren C H P Meclis Üyesi Emre Genç, TOKİ sözleşmeleri tek taraflı zorlayıcı olmasın dedi.
Karapınar'da hala o sosyal tesisler yapılmadı. Cami hala ortalıkta yok. Şimdi Toplu Konut İdaresi ile ilgili olarak evet şöyle yüz yılın projesi deniyor, yüz yılın projesi söyleniyor. Neden TOKİ'yi eleştiriyoruz? Bir kere öncelikle onu belirtelim. TOKİ şeffaf değil.
Biz bankadan bir kredi kullandığımız zaman o kredinin on yıl sonra ne ödeyeceğimizi biliyoruz. Ancak toplu konut idaresinde bunu maalesef bilemiyoruz. TOKİ konutları teslim ediyor. Daha sonra vatandaşları gene TOKİ'nin elindeki marifetlerle bir yönetime devrediyor. Orada vatandaş kendini yönetemiyor. Oradaki yöneticiler bu vatandaşları mağdur ediyorlar. Birçok aidatlar alınıyor.
Biz gelirsek daha iyisini yaparız diyerek AK Partililere yanıt veren Başkan Kazım Kurt, TOKİ'nin sosyal konut anlayışından uzaklaştığına dikkat çekti.
Konut yapmak belediyelerin birinci derecede işi değil. Kentsel dönüşüm yapmak belediyelerin, hele hele ilçe belediyelerinin hiç işi değil. Dolayısıyla bu e, demagojiden vazgeçin. Ne yaptınız ne? Biz işimiz neyse onu yaparız. TOKİ, TOKİ şu anda sosyal konut yapması gereken TOKİ ne yazık ki Cenk Sungur Bey'in söylediği örneklere baktığınız zaman e, bu sosyal konuttan tamamen uzaklaşmıştır. Arsaya para vermez. Plan projeye para vermez. Efendim vergi ödemez, harç ödemez ama müteahhitle aynı fiyata mal satar. Hatta daha fazlasını satar çünkü uzun vadeli borçlandırdığı için bir noktada tefecilik yapar. Şimdi böyle bir TOKİ kabul etmiyoruz. TOKİ sosyal konutu ihtiyaç sahibine yapar, teslim eder. Ama şunu görüyorum, herhalde seçim yakın. Her seçimden önce bir beş yüz bin konut, yüz bin konut e, palavrası sıkıyorsunuz. Yeni seçime kadar bununla idare ediyorsunuz. Anlaşılan iki bin yirmi altı seçim yılı beş yüz bin konut diye her yerde afişleri e, yaymıştınız, dağıtmıştınız. İnsanların mülkiyete olan aşkını, konuta olan ihtiyacını sömürerek yeni bir seçim aşamasına girmek üzeresiniz. Bu yakındır ve o ilk seçimde de e, insanlar size gereken dersi verecektir.